Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın 192. gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun Donetsk bölgesi toprakları üzerinde tam kontrol sağlamaya, Herson, Harkiv, Zaporojye ve Nikolayev'in işgal edilen bölgelerini elinde tutmaya çalıştığını belirtti. Rus ordusu tarafından Ukrayna'nın askeri ve sivil tesislerine 6 füze ve 20'den fazla hava saldırısı düzenlendiği aktarılan açıklamada, saldırılardan özellikle Poltava, Prishib, Osokorovka ve Bilogorya yerleşim yerleri etkilendi. Düşmanın saldırıları Bahmut, Avdeev, Novopavlovk ve Zaporojye yönlerinde yoğunlaştı. Savunma güçleri, Bahmut, Kodema, Zaitsev, Avdeevka, Marinka ve Timivka yerleşim yerlerinde düşman saldırılarını başarılı bir şekilde püskürtmeyi başardı. Özellikle, Zaporojye yönünde düşman insan gücünün imhası doğrulandı. İstihbarata göre, düşman kamyonlarından oluşan bir sütun, bunlardan biri ölülerin cesetleriyle doluydu, krematoryumun bulunduğu Berdyansk'a doğru yöneliyordu denildi. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının Rus cephaneliğini imha ettiği aktarılan açıklamada, savunma kuvvetleri, Visokolye ve Potemkino'nun yerleşim yerlerinde düşmanın saldırısını başarılı bir şekilde püskürttü. Savunma Hava Kuvvetleri, birkaç düşman kontrol noktasının ve mühimmat deposunun imha edildiği yer gruplarının eylemlerini desteklemek için gün boyunca 40'tan fazla savaş harekatı gerçekleştirdi. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı füze saldırısı düzenlendi, bunun sonucu olarak bir cephane patlatıldı ve düşman zırhlı ekiplerinin yanı sıra 2 adet zırhlı araç imha edildi. Askerlerimizin füze birlikleri ve topçuları, karşı batıl mücadeleye, kontrol sisteminin bozulmasına ve düşmanın lojistik desteğine yönelik saldırıları yerine getirmeye devam ediyor. Böylece, 3 müfreze dahil olmak üzere düşmanın 10'dan fazla insan gücü vuruldu. 3 hava savunma füzesi sistemi ve işgalcilerin zırhlı ekipmanlarının çeşitli birimleri imha edildi denildi. Genelkurmay Başkanlığı ayrıca Rus ordusunun 24 Şubat 3 Eylül tarihlerinde kayıplarını açıkladı. Rus ordusunun bugüne kadar 49.050 askerini kaybettiği, 2034 tank ve 4403 zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. 1134 topçu sistemi, 293 çok namlulu roket atar sistemi, 153 hava savunma sistemi, 235 uçak, 205 helikopter, 864 insansız hava aracı, 203 seyir füzesi, 15 tekne ve gemi ile 3268 adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Pivden Güney Operasyonel Komutanlığı Basın Sekreteri Natalya Hümenyuk da Rus Silahlı Kuvvetleri'nin artık yedekleri Herson bölgesine getiremediğini açıkladı.
Ukrayna ordusu ayrıca İran üretimi topçu mühimmatları kullanmaya başladı. Mayıs ayında da 2022 üretim tarihli İran havanları Ukrayna tarafından kullanılmıştı. Diğer yandan İngiltere Savunma Bakanlığı, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin Ukrayna'nın güneyinde yenilenen taarruz operasyonlarına devam ettiğini belirtti. İngiltere Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, bu saldırının bir unsuru, Dnipro Nehri'nin batısındaki geniş bir cephede, Rus işgali altındaki Herson Oblastı içindeki üç eksene odaklanan devam eden bir ilerlemedir. Operasyonun acil hedefleri sınırlı, ancak Ukrayna kuvvetleri muhtemelen bir dereceye kadar taktik sürpriz elde etti, Rus silahlı kuvvetlerinde zayıf lojistik, yönetim ve liderlikten istifade etmek. Donbas ve Harkiv bölgelerinde de çatışmalar devam ederken, Rus komutanların oluşturabilecekleri herhangi bir operasyonel yedek gücü nereye gönderecekleri önümüzdeki günlerde önemli bir karar olacak denildi. Amerika Savaş Araştırmaları Enstitüsü ise Rus bağımsız anket şirketlerinin Rusların çoğunluğunun hala Ukrayna'daki Rus savaşını desteklediğini gösterdiğini belirtti. Rus ve vekil yetkililerin, Ukrayna ordusunu zayıflatacağını iddia etmek için Ukrayna karşı saldırısını çevreleyen anlatılarını sağlamlaştırdığı aktarılan açıklamada, Ukraynalı yetkililer, Herson Oblastı'nın belirtilmeyen bölgelerinde konumsal savaşların devam ettiğini ve Ukrayna kuvvetlerinin Güney ve Orta Herson Oblastı boyunca Rus kara iletişim hatlarına, lojistik üslerine ve takviye çabalarına saldırmaya devam ettiğini bildirdi. Rus kuvvetleri Bahmut'un güneyi ve kuzeydoğusunda ve Donetsk şehrinin batı ve kuzey eteklerinde kara saldırıları düzenledi. Rus birlikleri, kara iletişim hatları boyunca Ukrayna'nın arka bölgelerini hedeflemeye devam etti ve Donbas ve Kırım'daki Rus arka bölgelerinden yeniden ekipman tahsis ederek güney ekseni güçlendiriyor olabilir. Ukraynalı kaynaklar, Rusya'nın Rusya, Suriye, Ermenistan, Tacikistan, Karabağ ve Kazakistan'daki destek birimlerinden 350 bin ilave askeri personel çekebileceğini iddia ediyor. Bu rakamlar, muharebe rollerine yerleştirilen destek birimlerinin önemli muharebe gücü üretmeyeceği ve muharebe, eğitim ve diğer operasyonları desteklemek için gerekli olduğu gerçeğini doğru bir şekilde temsil etmemektedir denildi. Öte yandan Azerbaycan, Ermenistan Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan'ın Azerbaycan'ın Hankendi şehrine yasa dışı ziyaretine sert tepki göstererek, cevapsız kalmayacağını açıkladı. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Grigoryan'ın Hankendi şehrine yaptığı yasa dışı ziyaretin provokasyon olduğu belirtildi. Ermeni tarafının iki devlet arasındaki ilişkileri normalleştirme çabalarını baltaladığı belirtilen açıklamada, Azerbaycan ve Ermenistan liderlerinin Brüksel'deki bir sonraki görüşmesinin hemen ardından Ermeni yetkilinin attığı bu hukuksuz adım, görüşme sırasında varılan anlaşmalara gölge düşürmekle kalmıyor, aynı zamanda Ermeni tarafının bu konuda samimi olmadığını da açıkça gösteriyor.
Bu yasa dışı ziyaret, Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı toprak iddiası olmadığı, egemenlik ve devlet sınırlarını kabul ettiği yönündeki açıklamalarının samimi olmaktan uzak olduğunu göstermektedir. Erivan tarafından uluslararası arabulucuların çabalarına da saygısızlıktır. Ermeni yetkilinin provokatif adımını şiddetle kınıyor, uluslararası sınırlar içinde Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne karşı atılan her türlü adıma karşılık verileceğini vurguluyoruz denildi. Diğer yandan Azerbaycan ordusunun Kelbecer istikametindeki mevzileri için personel taşıyan iki askeri araca ateş açıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Ermeni Silahlı Kuvvetleri'ne ait birliklerin, Azerbaycan ordusunun Kelbecer ilçesine bağlı Yelika yerleşimi yönünde bulunan mevzilerine Basarkeçar ilçesi Yukarı Şorca yerleşimi yönünde bulunan mevzilerinden ateş açtığı bildirildi. Mevzilere personel taşıyan iki askeri araca yapılan saldırıda maddi hasar oluştuğu, ölen ya da yaralananın olmadığı kaydedildi. Azerbaycan ordusu birliklerinin aldığı yeterli önlemler sonucunda saldırgan Ermenilerin susturulduğu belirtildi. Azerbaycanlı siyasi yorumcu Fikret Sadıkov, sözde rejimin sözde savunma bakanları Celal Harutyunyan ve Mikael Arzumanyan'ın tutuklanmasını değerlendirerek, Ermenistan'ın Azerbaycan'a yenilerek dinamik ve istikrarlı bir şekilde ilerlediğini gördüklerini söyledi. Sadıkov, biz artık Laçın'dayız, başka zirveler de aldık, uluslararası arenalara da hakim olarak güçlü diplomatik adımlar atıyoruz. Elbette Paşinyan'ın durumu bu faktörlerden dolayı oldukça zayıfladı. Ona karşı çıkan siyasi çevreler bu zaaftan yararlanarak bu gücün altını oymaya ve Paşinyan'ı iktidardan uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Paşinyan bunu anlıyor ve kendini sigortalıyor. Askeri personeli tutuklar, bir dizi politikacıyı kovuşturur. Bu bile başlı başına şu anlama geliyor ki, Paşinyan elbette tüm bu adımları iktidarını korumak adına atıyor dedi. Bu olaylara karmaşık bir şekilde bakılması gerektiğini ifade eden Sadıkov, çünkü burada da Azerbaycan faktörü var, onun güçlü ilerlemesi, Türkiye ile müzakereler vesaire bu faktörler, muhalefet yanlısı politikacılar için büyük endişe kaynağıdır diye konuştu.